Maktik yok, şöyle kapattım gözü komşu. <laughs> Hard'dır. Hard'dır hard. Hard'dır hard. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım bebeğim. Slot oyunlarının en popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunlarından biri olan, aynı zamanda benim aşkım olan Sweet Bonanza'ya geldik. Bakalım hayırlısı değerli arkadaşlar. Emciklenmesek bari. <laughs> Bir şey yapmasalar bari. <laughs> Abi. Önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli dostlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızda olduğumu unutmayın. Ama şunu da net olarak bilin. Sorun yaşayan arkadaşımız neredeyse yok denecek kadar az. Ekstra bir sorun da yaşarsanız Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel de bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Çok kötü başladık. Ben bunu sabaha koymayacağım değerli dostlarım. Yap şimdi güçlü olacaksa olsun. Haydi komşu. <laughs> Turtle'ım benim. Komına. Umarım toparlarız. Gönderdik ama çocuğu. Güzel, fena değil. Bir tık daha iyi başladık değerli arkadaşlarım. Göster marifetlerini 3,5 yaşından beri değdiriyorum abim. <laughs> Size odak diye. Güzel. Fena değil. Üzülecek şekilde de bu oyunları oynamayın. Her zaman şıkır şıkır olmadığını görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Mesela ne kadar kötü başladık. Direkt 8.000 lira zararla başladık. Aynı şeyler başınıza gelebilir. O yüzden oyunları dikkatli oynayın. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartıyla, su parasıyla, odun parasıyla, temel ihtiyaç paralarıyla bu oyunları oynamayın değerli arkadaşlar. Nazlanıyor işte bak. Bir nazar alaydık şuradan şöyle. <laughs> Bir çok komeli yapaydık şöyle. Olmadı abim. <laughs> Abim olmadı abim. Bence artık vitesi çok da düşmeyek ya. Kenarda kalsın 3-4 bin, ne olur ne olmaz. <laughs> Bir bakmışsınız geçmişiz, bir bakmışsınız sıra bende diyor. <laughs> Zaten like'larınızı bekliyorum. Haydi zaten like atalım değerli arkadaşlarım. Bozmuyoruz vaziyetleri. Bak ben size dedim, bozmuyoruz vaziyetleri. Al sana köpek seni. Al sana what is last diye sorma. This is boru. <laughs> Bir daha eğildim baktım. <laughs> Şöyle bir emin olayım. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Zalimin çocuğu seni. <laughs> Ekmek düşmanı seni. Al sana zalimin. Oh be. Oh vallahi rahatladım değerli arkadaşlarım. <laughs> Vallahi çok hoş oldu. <laughs> Vallahi muazzam oldu. Vallahi muhteşem oldu değerli arkadaşlarım. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir yapıştırma. Bu yapıştırmanın hangi ton oldu bilmiyorum ama hak etti. Hak etti. Biraz moralleri bozdu. Kötü başladık. Şöyle vitesimize düşelim. Merdiven şekline gidelim. Tam tamına 2 dakikada 78-68 bin lira. Bakın 2 dakikada. Tekrar söylüyorum. Bu videoyu izlerken sakın gaza gelmeyin değerli dostlarım. Böyle kazançlar sağlayabilirsiniz, doğru. Ama her zaman böyle olmuyor. Özellikle bu oyunlara yeni başlayan arkadaşlarım lütfen dikkat etsinler diye altını çizerek söylemek istiyorum abim. <laughs> Abim the link var mı? The link. <laughs> Has diye ses geldi. Ne diyordu bir paşa sözü? Aşkta nasıl koku önemliyse burada da ses önemli değerli arkadaşlar. At lan bir güzel çarpan. Onun dışında nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? En popüler çılgın bir oyundayız. Biliyorsunuz zaten. Çok anlatmaya gerek yok Sweet Bonanza'yı. Büyük kazançlarınızı ve maksimum kazançlarınızı yine bana Telegram kanalımdan gönderebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz videoları paylaşıyorum. Oğlum ne oldu? Niye delirdin ya? Çok mu düştük vites acaba? <laughs> Kumlayacak mı? Kum kum. <laughs> Yamisini yedim seni. Turtle'ım benim. Hars diye ses geldi. Oh, şöyle iki tık merdiveni yükseltelim. Çok da fazla zorlamayacağım değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle 3-4 tane daha satın alım yapayım. Şöyle 100 milyon üzerine çıkabiliriz. Rekor kazanç kovalıyorum slot oyunlarında. <laughs> Aşkımın yanında. Gaz! Kırdık table'ın 3 bacağını ama. <laughs> Şöyle bakıyorum bir bacağı seksek. <laughs> Sekiyor. Ama böyle saçmalarsa bırakırım değerli arkadaşlar. Böyle saçmalarsa bırakırım yalnız. Hard falan denemem ya. Ya rekor kazanç falan kovalamam. Zaten muazzam kazancım var. Böyle devam ederse kovalamam yani. Yani kaçıp gitmek istemiyorum. Hala istemiyorum. Bak yine 8-9 bin lira geri verdik yani. 2 dakikada yine geri verdik 9 bin lira. Neyse. Kızdım ama ya. Bırakacağım. Bırakmıyorum. <laughs> Bırakmıyorum, geliyorum. Haydi bir tane like atalım değerli arkadaşlarım. Yalama ekibi. Hortumlar hazır olsun. Hortumlar çekek. Genelde dursun hortum. Hazır kıta. Vallahi delirtiyorsun beni ya. Ya böyle bir şey yok ama ya. Bir değdirdim bakalım. Belki kıvama gelir. Yani sabaha koymayayım dedim diye hata mı ettim şimdi? Aşkım. Hata ettik gibi duruyor değerli arkadaşlar. Ama koymayacağım sabah, merak etmeyin. Ama koymayacağım sabah, merak etmeyin. Gel artık. Kom artık. Kom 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 kom. <laughs> Çarpan lan. Neredesin aşkım? Kız! Neyse. Biraz gönlümü yaptı. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. 3,5 yaşımdan beri. Cef cef. 88'i görmüştük değil mi? Şu an aşağı yukarı 78'deyiz. Şöyle bir 200x'le tekrardan şahlanıp şöyle bir... Aha 50x geldi. Ulan devam ettirsene şunu. <laughs> Çok tatlıymış bu. <laughs> Çok güzel bu. Vurdum çadırı. Kam. Buna. Bakalım devamında ne olacak değerli arkadaşlar. Oradan Erik geldi. Oradan nazar çıkmadı.
Yine hard bir şey kaçırdık ya. Çok güzeldi az önceki ekran. Bilmiyorum dikkat etmişsinizdir. Çok tatlıydı değerli arkadaşlarım. Lan İlla sabaha koyduracak kendini ya. Derken ne geldi? Doktor <laughs> Scatter geldi. Sever misiniz Scatter? <laughs> Apartman yöneticisi İbrahim benim. <laughs> İbrahim benim. Nice bebeğim. Tekrar söylüyorum, bu videoları izlerken gaza gelmeyin. Her zaman şıkır şıkır olmuyor değerli arkadaşlarım. Oyunlarımızı dikkatli oynuyoruz. Altını çiziyorum. Buna şöyle oldu, böyle oldu, işte sen kazandın, ben kazanamadım, o kazanıyor, şu kazanamıyor gibi şeylere gelmiyoruz değerli dostlarım. 50x falan gösteriyor. Oyunun başında da 50x yakalamıştık. İkinci 50x'i gösterdi. Devamı var gibi değerli arkadaşlarım. Sıkı durun. Geliyorum. <laughs> Sıkı durun, geliyorum. Tam zamanı. Havada bir öttürme kokusu var. Şöyle bir bakayım. Oh. Öttürme. <laughs> Öttürme kokusu var. Güzel. Oradan o düşer. Oradan Erik. Erik de gelsin. Abi geldi. <laughs> Ulan erik atmadan her şeyi attın ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabaha koyamam. Sevmiyorum. <laughs> Abim. Sevmiyorum abim. Güzel. Muzlar da geldi. Karpuz da geliyor gibi. Bir çarpan lazım. Yapma. Değdirdim. Nazlanıyor değil mi değerli dostlarım? Bana sorarsanız. Bir bakalım şuraya. Şu ekranı bir görelim önce. Güzel. Okey. Okey. <laughs> Götür bakayım. 100x üzerine çıktık o büyük kazançtan sonra ilk defa değerli arkadaşlarım. Şöyle son bir satın alım yapalım. Bence günü bitirelim. 10.000 lira geri verdik ama hala zirvedeyiz. Hala çılgın kovalamalar yapıyoruz. Hala sabaha koymak istemiyorum. <laughs> Hala aynıyım. Bıraktığın gibiyim aşkım. Kız! Bıraktığın gibi mavi de geldi. Yok mu çarpan? Abim. Abim yeşil de geldi abim. Abim yanıyorum kum. Yummy. <laughs> Ah ulan yine sıyırdı değerli arkadaşlarım. Demek ki daha başka bir şey vermeyecek ya. Şöyle güzel bir ödüllendirelim mi kendimizi? Yine güzel bir ekran var karşımızda. Güzel bir çarpan, güzel bir çarpan, güzel bir nazar çıkarmamız yok mu? Çıkmıyor değerli dostlarım. Bakın yine saçma sapan bir çarpan attı. Nasıl ekran ya? Öde artık köpek. Öde artık köpek. Geçecek artık kum.
Zamanı gelmiş değerli arkadaşlar. Aynen öyle. Sal beni de yiyor. <laughs> Sal beni de yiyor. Yalnız oralara çarpanı atsaydı var ya. Neler olurdu neler. Sizleri çok seviyorum değerli arkadaşlar. Yine daha 10 dakika olmadan 10 dakika diyelim 50 bin lira muazzam bir kazanç sağladık. En yakın zamanda görüşelim. Bu tarz kaliteli güzel böyle böyle gezmeli böyle yapıştırmalı videoların devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Üzülecek şekilde oynamayın, tekrar söylüyorum. Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.